Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kulaklığınızda, yani mikrofonda nasıl cızırtıyı tamir edilir onu göstereceğim. Çok kolay bir çözüm ama herkes gibi öyle bir kolay çözüm değil. Göstereceğim. İlk olarak kayıt aygıtlarına giriyoruz. Buradan mikrofon. Düzeylere girerek yaptığınızda gördüğünüz gibi cızırtı oluyor. Bunu ondan aşağı indirdiğinizde veya 15 yapalım. 15 yaptığınızda cızırtı duymuyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sorun ortadan kalkıyor ve arkadaşlarınıza rahat bir konuşma yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Son bir şey daha yapacağım. Şunu 10'a aldığımızda tamam. Çözümümüz bu kadar arkadaşlar. İyi günler.